Sizler yani, sizleri nasıl kırabilirim?
Kırmadın, kırmadın.
Burada iki tane kompetan var yani.
Ondan sonra sağ ol, sağ ol.
Birisi ünlü müzik e, direktörümüz Erol Köse, Production'ların imza atmış insan. Birisi e, rahmetli e, Fahrettin Aslan Bey'in tek oğlu, yegane oğlu Sacit Aslan'a teşekkür ediyorum. Ellerinden öpüyorum. Siz, keza size de öyle efendim.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Sana da öyle efendim.
Canım,
Çok
Teşekkür ederim.
<laughs> ben
Hı hı.
profesyonelce geldin,
teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
geldin notaların önünde, dökümlerin önünde.
Valla. Hı hı.
Şimdi ben biliyorsun, halkımız beni bilir, izleyiciler bilir. Kuru övgü yapmam ama tam bir profesyonelsin. Onun farkındayım.
Teşekkür ediyorum.
Ee, ve
Hı hı.
Allah yolunu açık etsin.
e, eminim ki e, bu birçok yolda da hem e, müzikal yolda hem de e, televizyon yolunda başarılar elde edebilirsin. Çünkü sana o gün televizyonda da söyledim. Bu bir ışık, bir enerjidir.
Hı hı.
Ya var ya yok.
Doğru söylüyorsun. Hı hı.
Ya var ya yok. Sen sabahın köründe kimseye silah dayasan papyon taktıramazsın. O senin özünde var.
Hı hı.
Özünde var. O senin kendi.